Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elif Beğenmiş ben. Bu videoda sizlerle yılın son ayı olan Aralık ayında okumayı planladığım kitaplarımı paylaşacağım. Ki belki aralarında sizin de okumayı planladığınız kitaplar vardır. Birlikte daha verimli bir şekilde okuyabiliriz diye. Yılın son ayında biraz daha beni yormayacak, biraz daha kolay kitaplar seçmeye çalıştım elimden geldiğince. Ama bunun dışında zaten devam eden okumalarım da vardı. Ortaya karışık, oldukça karışık bir seçki çıktı. İsterseniz ilk kitapla başlayalım. Göstermek istediğim ilk kitap Ayfer Tunç'tan Dünya Ağrısı. Dünya Ağrısı Ayfer Tunç'tan okuyacağım ikinci kitap olacak. Daha önce Aziz Bey Hadisesi'ni okumuştum. Benim oldukça önyargılı olduğum yazarlardan bir tanesi. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim zaten. Fakat Aziz Bey Hadisesi oldukça keyifli bir kitaptı. Kolay okunan bir kitaptı. Ama ince olduğu için çok da yazarı tanımama olanak sağlamamıştı. Bu nedenle sizin önerilerinizle aslında biraz da Dünya Ağrısı'nı okumaya karar verdim. Bunu dediğim gibi sizden gelen tavsiyeler doğrultusunda almıştım. İsmi de oldukça ilgi çekici. Dünya Ağrısı. Bakalım içinde nasıl bir serüvenle bizi bekliyor. Aralık ayında okumayı planladığım kitaplardan bir tanesi. Alain de Botton'la daha önce Felsefenin Tesellisiyle tanışmıştım ve çok severek, çok keyif alarak okuduğumuz kitaplardan bir tanesiydi. Eğer felsefeyle ilgili bir şeyler okumak istiyorsanız ama akıcı da olsun diyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Ve daha sonra Proust Yaşamımızı Nasıl Değiştirebilir? Yine yazardan çok severek okuduğum kitaplardan biriydi. Dolayısıyla Aralık ayında da yine Alain de Botton'dan Görmek ve Fark Etmek adlı bu kitabını listeme aldım. Görmek ve fark etmek oldukça önemli konulardan bir tanesi. Gerçekten hayatımızı değiştiren olgulardan bir tanesi. Bu nedenle Alain de Botton bunu nasıl anlatacak, nasıl ele almış gerçekten çok merak ediyorum. Eğer sizin de kitaplığınızda varsa birlikte okuyabiliriz. Aralık ayında Alain de Botton'u seçmemin en önemli nedenlerinden bir tanesi dili gerçekten çok sade, çok yalın ve anlattığı şeyi çok keyif alarak anlamanızı sağlıyor. Bu nedenle severek okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacaktır. Ve biliyorsunuz bir süredir En Güzel Tarihi serisini okuyorum İş Bankası yayınlarından sevgili okuma arkadaşlarımla birlikte. Aralık ayında da Kadınların En Güzel Tarihini okuyacağız. Bu serinin de yavaş yavaş sonuna geldik. Bunun dışında bir tane kitap kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Kadınların En Güzel Tarihi de Aralık ayında okumayı planladığım kitaplardan bir tanesi. Oldukça severek, keyif alarak okuduğum serilerden biridir bu. Her defasında tavsiye ediyorum. Serideki kitaplara en azından göz atın. İlginizi çeken konular mutlaka vardır kitapların içerisinde. Çok severek okuyacağınıza emin olduğum kitaplardan biridir. Kadınların En Güzel Tarihi eğer kitaplığınızda varsa bize eşlik edebilirsiniz.
Yılın sonuna yaklaşmışken biraz da kitaplığımda uzun zamandır bekleyen kitaplar aslında okuma gayreti içerisinde buldum kendimi. Bitik Adam da sevgili Ömer'in tavsiyesiyle çok uzun zaman önce aldığım kitaplığıma eklediğim kitaplardan bir tanesiydi. Papini'den. Ömer'le bir sohbet videosu çekmiştik ve çok keyif aldığım videolardan bir tanesiydi o da. Orada tavsiye ettiği kitaplardan biriydi. Ben hemen bir sonraki ay almıştım ama neredeyse 1-2 yıl olacak hala okumadım. Bu nedenle artık daha fazla ertelemeden Aralık ayında okumak istediğim kitaplardan biri oldu. Yanlış hatırlamıyorsam otobiyografik bir yapısı var bu kitabın. Papini biraz kendinden bahsediyor diye hatırlıyorum. Ömer öyle bahsetmişti o videoda. Ve Bitik Adam sayesinde Papini ile de tanışmış olacağım Aralık ayında. Eğer bu da elinizde varsa bize eşlik edebilirsiniz. Kasım ayında okuma listeme bir de şiir kitabı eklemiştim. Nilgün Marmara'nın bir şiir kitabıydı. Sevgili Pınar'la birlikte okumak için gayret ettik. Çok ilginç bir şiir kitabı gerçekten. Kasım ayında okuduğum kitapları anlatırken ondan da bahsedeceğim sizlere. Aralık ayında da bu hoşuma gitti. Çünkü gerçekten keyifli oluyor. Romanların ya da kurgu dışı kitapların yanında bir de şiir okumak. Aralık ayında da Füruk Feruzat'tan Yaralarım Aşktandır adlı bu benim çok uzun zamandır kitaplığımda bekleyen ve çok merak ettiğim şiir kitabını almak istedim. Zaten daha önce arasından rastgele açıp okuduğum şiirler vardı. Fakat Aralık ayında da bazı akşamlarda açıp okumayı planladığım şiir kitaplarından bir tanesi olacak. Tabii ki bir roman ya da bir hikaye okur gibi bütün kitabı okuyup bitirmeyi beklemiyorum. Ama en azından akşamları içerisinden bir tane veya iki tane şiir okuyarak şiirlerden de çok fazla uzak kalmamayı ümit ediyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi devam eden okumalarım da olacak. Bir önceki ay okumaya başladığımız Tüfek Mikrop Çelik'in son bölümünü de Aralık ayında okuyacağız. Enteresan bir şekilde Ekim ayında okuduğum kitaplardan bahsederken Tüfek Mikrop Çelik'i atlamışım, bundan bahsetmemişim ne yazık ki. Ekim ayında bir bölümü ve ikinci bölümü yarısını okumuştuk. 1,5 bölümü de Kasım ayında okuduk ve son bir bölümünü de Aralık ayında okuyacağız. Eğer okumayı düşündüğünüz fakat emin olamadığınız bir kitapsa severek okuyacağınızdan emin olabilirsiniz. Biz keyif alarak okuyoruz. Sadece içerisindeki anlatan konularla ilgili son dönemde çok fazla kitap okuduğumuz için bize biraz tekrar gibi geliyor. Ben ve birkaç tane okuma arkadaşım adına konuşuyorum. Biraz tekrara düşmüş gibi oluyor ama gerçekten keyifli ilerlediğimiz kitaplardan bir tanesi. Özellikle bahsettiği konularla ilgili öncesinde bir şeyler okumadıysanız gerçekten sizin için verimli bir okuma olacaktır. Devam eden okumalarımdan bir tanesiyle devam etmek istiyorum. Adalet Ağaoğlu'nun günlüklerini okuyoruz. 4 kitaptan oluşuyor bu da ve Aralık ayında serinin 3. kitabını okuyacağız. Damla Damla Günler 3. Bu kitabında da 1984 ve 1989 yılları arasında olan günlükleri yer alıyor.
Günlük okumayı zaten çok fazla seviyorum. Fakat Adalet Ağaoğlu gibi duyarlı bir yazarın kaleminden özellikle ülkenin çalkantılı dönemlerinden geçerken o yıllara ait izler bulmak gerçekten çok keyifli. Eğer biraz ilginiz, merakınız varsa Adalet Ağaoğlu'na ya da o dönemlere mutlaka okumanızı tavsiye edeceğim kitaplardan biri bu. Biz de serinin 3. kitabıyla okumaya devam edeceğiz Adalet Ağaoğlu'nun günlüklerini Aralık ayında. Ve daha sonra Aralık ayında Zülfü Livaneli'den bir kitap okumaya karar verdim. Çünkü uzun zamandır gerçekten Livaneli'nin bir kitabını okumadığımı fark ettim. Orta Zekalılar Cenneti de 2019 yılından beri kitaplığımda okunmaya bekleyen, hatta hediye olan kitaplardan biriydi. Ve Aralık ayında okumaya karar verdim. Orta Zekalılar Cenneti kitabının içerisinde 2010 yılında yayınlanan Sanat Uzun Hayat Kısa kitabından derlenen yazılar elden geçirilmiş, yeni baskısıyla okurlarla buluşmuş. Ben zaten Sanat Uzun Hayat Kısa'yı da okumadığım için Orta Zekalılar Cenneti'nde hiçbir şey tekrara düşmemiş olacak. İçerisinde kısa kısa yazılar var. Dolayısıyla okuması keyifli olacaktır. Aya bölerek her gün 1-2 tane veya 3 tane okuyarak ilerlemeyi düşündüğüm kitaplardan bir tanesi olacak Orta Zekalılar Cenneti. Eğer sizin de kitaplığınızda varsa okumak için doğru bir zaman bence. Hep birlikte okuyabiliriz Aralık ayında. Benim seçtiğim kitaplar bu kadardı. Bunlar Aralık ayının kaçında biter bilmiyorum. Fakat biraz da az kitap seçmeye gayret gösterdim. Çünkü bu kitaplar bittiği zaman geçen sene böyle yapmıştım. Yılın son haftasında biraz da rastgele kitaplıktan alıp okuduğum kitaplar olmuştu. İnce de olsa kalın da olsa çok önemli değil ama rastgele kitap alıp okumanın keyfini de yaşamak için Aralık ayında biraz daha diğer aylara nazaran daha kolay okunan ve sayı olarak da az kitap seçmeye gayret gösterdim. Umarım bunları kolayca okur bitirir ve en azından ayın son haftasında rastgele kitap seçme hakkını kendime tanımış olurum. Gösterdiğim kitaplar arasında sizin de kitaplığınızda olan kitaplar varsa ve okumayı planlıyorsanız yorum yazabilir veya Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Oluşturduğum okuma grupları ile birlikte keyifli bir şekilde okuyabiliriz. Bunun için dediğim gibi yorum yazabilir veya Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Zaten okuma gruplarını Instagram üzerinden oluşturuyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım çok keyifli, çok verimli kitaplar okuduğunuz bir Aralık ayı sizi bekliyordur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.